Ee, merhabalar, e, iyi akşamlar. Ben Sibel Ercan. Ee, uzun zamandır böyle bir canlı yayın yapmamıştım. Ee, yıl sonunu bitirdik. Ee, iki bin yirmi altıya girdik. Ee, havalar e, maalesef soğudu. Ee, bu yüzden skleroderma hastaları olarak hepimizde e, büyük bir ihtimalle Raynaud atakları e, başladı. E, maalesef e, bunun için de e, gerçekten önlem alınması e, bizler için son derece önemli. Tabii ki ilaçlarımızı içiyoruz ama e, bunlar yetmeyebiliyor bu soğuk e, hava şartlarında. İşte malum e, bu durumlarda minicik bir yara açıldığında en büyük sıkıntımız e, biliyorsunuz e, o açılan yaranın sızlamaları, e, büyüdükçe o yara nekroza doğru gidiyor ve e, dönüşü olmayan sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Onun için de bizim de e, böyle bir durumda e, ilk yapmamız gereken e, takipte olduğumuz romatoloji bölümüne gidip e, almamız gereken, yatarak almamız gereken, damar yoluyla verilmesi gereken, e, gerçekten mucizeler, mucizeler yaratan e, ilacımız var biliyorsunuz. E, gerçekten de e, çok çok önemli. Bunu aksatmamak e, gerekiyor e, öncelikle. E, bu gerçekten e, bizler için e, önemli. Ah, bu arada biz bir WhatsApp grubu kurdum ben daha doğrusu. Ee, birçok hastalardan sorular geliyor. Facebook e, ya da işte Instagram üzerinden. Instagram'da da biliyorsunuz Skleroderma e, Raynaud diye bir grup açtım. E, orada da paylaşımlar yapıyorum. Daha çok orada e, hastalıkla ilgili bilgilendirmeler yapıyorum. WhatsApp grubunda da orada da paylaşıyorum. WhatsApp grubuna arzu edenler e, oraya da e, gelebilir. E, orada da herkes e, hastalığıyla ilgili hayat hikayelerini anlatıp e, bilgi paylaşımında e, bulunuyorlar. E, ve gerçekten de e, güzel e, birliktelik yakaladık orada da. E, ama e, şöyle enteresan şeylerle karşılaştım e, bu gruplarda. E, öncelikle e, şunu söylüyorum, benim yaklaşık otuz beş sene bitti, otuz altı yıllık bir skleroderma sistemik sklerozis hastası olarak e, hep e, şundan e, kaçınılıyor. Hastalığı çok da öğrenmek istemiyorlar. İşte e, hastalığı birbirleriyle mukayese ediyorlar ki bu son derece yanlış ama hastalığı bilmekten e, korkmayın, bilmemekten korkun diyorum ben de onlara. Hastalığı çok iyi bilirseniz e, herhangi bir şey geliştiğinde de e, hastalığı bildiğiniz için e, bunu e, fark edip bir an önce doktora gitmeniz e, önemli. Doktorunuzu da bu konuda bu yoktu, bundan dolayı bu gelişti demeniz, yönlendirmenizi tedavide gerçekten çok çok e, önemli e, olacaktır. Onun için hastalığı bilmemekten değil, bence bilmemekten korkun. Hastalık herkeste aynı etkiyi göstermiyor, farklılıklar gösteriyor dedik zaten. E, bazılarında gerçekten stabil durabiliyor, bazılarında ilerleyebiliyor ama hastalık dediğim gibi alt grupları, üst grupları var. Hiç kimse de hastalığı birbiriyle de mukayese etmesin ve tedaviler de aynı şekilde kullanılan ilaçlar da hastaya özeldir. Hastalığın ilerleyişi ve durumuna göre de doktorunuz ilaçları ona göre sizlere verecektir. Onun için ilaç ve e, bilgilerini ve hastalığınızı birbirinize mukayese etmeyin. Bazı hastalar var ki bizim bu WhatsApp grubunda özellikle ben e, skleroderma hastasıyım ama e, benim e, işte ellerimde yara açılmıyor. E, stabil şu anda, e, gayet iyi günlük işlerimi yapabiliyorum dediğimiz bu tip hastalar da var. Gerçekten stabil, çok erken evrede işte e, tanı konmuş, hemen tedaviye başlamış ve tedavisini hiç aksatmamış, harfi harfine uymuş, kullandığı ilaçları, kendine de iyi bakmış ama hastalık yine de ilerlememiş. İlerlemeyen hasta da var. E, stabil kalmış. Gerçekten de e, hiç skleroderma e, hastası olduğu da belli olmayan hastalar da var. Bu da aslında sevindirici bir anlamda. Onun için diyorum ki birbirinizi mukayese etmeyin hastalıklarınızı. Hastalık kişiye özeldir. Herkes de farklı ilerlemektir. Bunu da sizlere özellikle de e, anlatmak istiyorum. Hastalığı kabullenme sürecini e, gerçekten e, sıkıntılı bir süreç oluyor. Ama bazı hastaları hala kabullenmemiş hastaları da burada karşılaştım. E, kolay değil. E, onun için de psikolojik destek alınmasını şiddetle e, ben öneriyorum. E, bir de şöyle bir durum var. E, hastalık tanı alındıktan sonra hastanın yakını, e, ailesi ve çevresinin hastalıkla ilgili bilgi alması, hastalığın, e, hastanın e, hastalığı boyunca e, yaşadığı psikolojik olarak işte kabullenip kabullenmeme sürecinde de onların vereceği destek de hasta açısından e, gerçekten önemli ve hasta yakınında hastalığı bilmesi, hastaya destek olması, gelişecek bir durumdan da hastayı da kontrol etmesi, ona moral vermesi, ona yardımcı olması, günlük hayatında destek vermesi, moral vermesi gerçekten çok çok önemli. Onun için ben buradan birazcık da ailelere de seslenmek istiyorum. Lütfen bir skleroderma hastası varsa yakınınız, lütfen onun hastalığı boyunca ona destek olun. Ona elinizi uzatın. Yani el uzatmak değil ama bir şeye ihtiyacım var mı, yapabileceğim bir şey var mı demeniz sizin çok çok önemli onlara.
Çünkü bu hastalıkta dediğim gibi soğuk suya maruz kalmamak, işte eli çarpmamak, kesmemek, yemek yapmakta zorlanıyor. Bazı hastalar ellerini kullanamıyor ne yazık ki. Yürümekte zorluk çekiyor. Ayakların tabanlarında da çünkü yastıklarda da erime oluyor. İşte onların tabanlık kullanması, silikonlu tabanlık kullanması, soğuk havalarda kalın çorap hatta ısıtıcılar kullanması, daha sonrasında dar ayakkabı ve bileği sıkacak çorapların giyilmemesi gibi bir takım yapılması gereken pratik böyle çözümler de üretebiliyoruz. Ama dediğim gibi hastalığın tanı aldıktan sonraki süreci gerçekten önemli ve bu yüzden de hastalığı destek vermek aile yakınlarının, arkadaş, eş, dost, akrabaların hastalığı onların da çok çok iyi bilmesi ve günlük hayatını idame ettirirken ona destek vermesi, günlük ev hayatı ya da çalışıyorsa iş hayatı gerçekten çok çok önemli. Hastalıklarınızı saklamayın. Bazı hastaları görüyorum hastalığından bahsetmiyor, paylaşmıyor hiçbir yakınıyla, arkadaşıyla, çevresiyle, görünür olmuyor. Aslında bu da bir psikolojik baskı yapıyorlar kendi kendilerine aslında. Kendinize barışık olmak için de destek alın. Psikolojik destek almak bu anlamda da çok önemli. Benim aklıma gelenler bunlar. Bir de diş problemleriyle ilgili çok şikayetler oluyor. Evet, diş problemi çok çok önemli. Ağzınızda gelişen bir takım sıkıntılar olursa, apseydi, işte çürüktü, bunlar da hastalığı gerçekten tetikleyebiliyor. Onun için de belli aralıklarla diş tedavisine gitmeniz, diş kontrolü yaptırmanız da gerçekten çok çok önemli. Kolay değil ağız açılamadığı için ama gelişecek bir çürük beni iltihap gerçekten sıkıntıya sokabilir. Onun için ağız hijyeni ve ağız bakımı, periyodik olarak diş doktoruna gitmeyi de ihmal etmeyin. Çünkü diş eti çekilmesi bu hastalıkta maalesef oluyor. Onun için de önlemler var, yapılacak şeyler var. Soğuk sıcak etkilenebiliyor, diş eti kanamaları olabiliyor. Gittiğiniz e, doktora, periodontoloji, diş ve diş eti hastalıkları bölümüne gittiğinizde hastalığınızdan bahsettiğinizde onlar size pratik e, yapılması gerekenlerle ilgili size bilgiler verecektir. Onun için ağız hijyeni önemli çünkü ağız kuruluğu da yapıyor bu hastalık. Onun için e, o ağız kuruluğu da ağız ve diş etlerine bir takım sorunlar e, yaratabiliyor. Bunu da e, belirtmek istiyorum. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Herkesi sağlıcakla e, Güzel günler diliyorum. Lütfen soğuğa maruz kalmayın. Dışarı çıkarken eldivenlerinizi, ısıtıcılarınızı almayı unutmayın. Hatta ve hatta soğuk havada e, nefes bile almak tetikleyici oluyor akciğer yönünden. Ben atkı, şapka takılmasını öneriyorum. Çok soğuk eğer mecbur olmuyorsunuz, çalışmıyorsunuz o karlı havalarda da dışarı çıkılmaması ya da çıkarsınız da önlemlerinizi almadan çıkmamızı öneriyorum. Şimdilik benim sizlere e, e, söyleyeceklerim bunlar. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.